Allah Teala ayet-i kerimede müminlerin yolundan, icmadan başkasına tabi olmanın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme muhalefet etmek gibi cehenneme atılmayı icap ettirdiğini, bu hususta onun derecesinde olduğunu bildirdi. Onun için icma da sünnet gibi dinde senet oldu. Selefin büyüklerinden İmam Şafii rahmetullahi aleyh, icmanın farz olduğunun delilini soran bir adama ne diyor? Bu ayet-i kerimeyi söylüyor. İcma neden farzdır? Yani ümmetin büyük çoğunluğuna uymak neden farzdır? İşte bu ayet-i kerimeden dolayı farzdır. Bir, peygamber. İki, sahabilerinin yolu. Yani büyük çoğunluğu, müminlerin büyük çoğunluğu ne diyorsa o doğrudur, yanılmaz. İnsanların büyük çoğunluğuna uyarsan sapıtırsın. Müminlerin büyük çoğunluğuna uyarsan kurtulursun. Ölçü budur kardeşim. Müminlerin büyük çoğunluğu asla yanlış bir yola gitmez. Şimdi konu hakkındaki hadis-i şerifleri Resulullah Aleyhisselam bildiriyor. Allah Teala ayet-i kerimede müminlerin yolundan, icmadan başkasına tabi olmanın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme muhalefet etmek gibi cehenneme atılmayı icap ettirdiğini, bu hususta onun derecesinde olduğunu bildirdi. Onun için icma da sünnet gibi dinde senet oldu. Bakın bizim dinde dört senet vardır. Kur'an, sünnet, icma, kıyas. Kıyas. Az sonra güncelleme meselesine geleceğim. Kusura bakmayın, bu akşam biraz hakkınıza gireceğim kardeşler. Çünkü ortada ciddi bir sıkıntı var. Milletin itikadı bozulmasın. Şu güncelleme konusuna da girmem lazım. İnşallah on dakika içinde bitirmeye çalışacağım. Ama şu hadis-i şerifleri zikredeyim ki icma neden delil? Bunu anlayalım, peşinden bu konuya gireceğim inşallah. Haftaya otuz dakikada bitiririm Allah'ın izniyle. Ama bana haftaya posta koymayın ya otuz dakika sohbet mi olur falan diye. Baştan anlaşmayı yapalım kardeşler. Sonra mesajlar gelmeye başlıyor. Hocam kırk dakikada bitirdin, elli dakikada bitirdin. Bu hafta enerjini fazla alamadın galiba. Sana iyi bakmamışlar. Mesajlar gelmeye başlıyor. Bana böyle demeyin kardeşim o zaman. Şimdi sıkıntılı durumlar var. Şu anda mealciler tarafından bir savaş açılmış durumda. Benim bu konuyu konuşmam lazım. Ama burada da icma var. İcmanın delilin, delillerini de bildirmem lazım. Ben size vaat ettim. Ayetlerde, hadislerde ve sahabeden nakillerle doğru yolda mıyız, yanlış yolda mıyız bu akşam kesin olarak emin olacağız dedim. Ayetleri ve icmayı konuştuk. Şimdi Muhammed Aleyhisselam'a bakacağız. Bu dini, bu kitabı ondan başka kimse daha iyi anlayamaz. Bu kesin bilgidir. Onun için icma da sünnet gibi bir senet oldu, bir hüccet oldu. İcmanın hadis-i şeriflerinden delili ise çok fazladır. Bu derviş buraya birkaçını almayı kafi görmüştür. Ben sadece üç beş tanesini koydum, en açık hadis-i şerifler. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, Allah bu ümmeti dalalette birleştirmez. Bakın bütün ümmetler sap, saptı, dalalette birleştiler. Ama müjdeye bakın, müjdeye. Kimden geliyor bu müjde? Muhammed Aleyhisselam'dan. Allah bu ümmeti dalalette birleştirmez. Allah'ın yardım kudreti, yedi kudreti cemaatin üzerinedir. Cemaat, topluluk. Topluluğun içindeysen korkma. Sürü içindesin, kurtlar gelemez. Cemaatten ayrılan ateşe ayrılmış olur.
İşte icmanın en önemli hadisten delildir bu. Dalalette birleştirmez. Peygamber sözü. Başka bir hadis-i şerif. Ümmetim dalalet üzerine birleşmez. Öyleyse bir konuda ihtilaf olduğunu gördüğünüzde sevad-ı azama, büyük çoğunluğa tabi olun. Herhangi bir konuda ihtilaf gördün mü? Ya bu kader var mıydı yok muydu? Dur bakayım. Kafam karıştı benim hocam ya. Kafan karışmasın. Büyük çoğunluğa bak. on dört asır önce geldi bizim dinimiz. Dün gelmedi. Çoğunluğa bak bulursun. Ümmetin büyük çoğunluğu bu konuda ne diyor? Kader ayetlerle ve hadislerle Allah ve Resulünün buyruklarıyla bize bildirilmiştir. Alın yazısı vardır. Buna inanmayan kafir gider. Olay basit. Başka bir hadis, Müslümanların güzel gördüğü şey Allah katında da güzeldir. Müslümanlar bugün demiyorlar mı dört hak mezhep vardır, beşincisi yoktur. Bak Müslümanlar bunu güzel görüyor. Müslümanlar bugün dört hak mezhep müçtehidine alim demiyorlar mı? Fıkhi konularda onlara tabi olmuyorlar mı? Oluyorlar. Müslümanların güzel gördüğü şey Allah katında da güzeldir. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Başka bir hadis, benden sonra gelen Ebu Bekir'e ve Ömer'e uyun. Ben öleceğim bir gün diyor Efendimiz Aleyhisselam. Benden sonra gelen kim gelecek diyor. Şiilere burada reddiye var. Şiiler ne diyordu? Halifelik Ali'nin hakkıydı. Gasp etti Ebu Bekir'le Ömer. Haşa ve kella. Yalancıların burnu yerde sürtünsün. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Benden sonra Tirmizi, İbn-i Mace, Müsned en sahih kaynaklarda. Benden sonra gelen Ebu Bekir'e uyun, Ömer'e uyun. Bak sadece benim yoluma uyun deyip kapatmıyor. Benden sonra gelen insanlar olacak. Sağlam, sadık yolda duran insanlar olacak. Kim? Bir, Ebu Bekir. İki, Ömer. Bunlara uyun diyor. Ama ümmet paramparça oldu. Ebu Bekir'in, Ömer'in, sahabilerin yolunu terk ettiler. Hazreti Osman ölmeden önce son sözleri neydi kardeşler? Allah'ım Muhammed'in ümmetini birleştir. Amin ya mu'in. Çünkü hariciler geldiler onu. İlk ayrılan sapık fırka haricilerdir, sonra Şiilerdir. Hariciler dediğim kim? Bugünkü Vehhabi Selefiler. Herkes kafir, sadece biz küçük bir azınlık Müslümanız diyenler. Hazreti Osman'ı bunlar öldürdüler. Darbeciler. Öldürülürken, öldürülmeden az önce kullandığı bir cümle var. Ben duydum diyor sahabi. Allah'ım Muhammed'in ümmetini birleştir. Amin ya mu'in. Bak oradan görmüş, sıkıntıyı oradan görmüş. Muhammed Aleyhisselam'ın sözüyle bu konuyu kapatacağım. Size düşen benim sünnetime ve benden sonra gelen doğru yoldaki Hulefai Raşidin'in sünnetine uymaktır. Benim sünnetim bir, iki, Hulefai Raşidin dört halife demektir. Onların sünnetine uymayı da, onların yaptığı işleri yapmayı da bize emretmiş oluyor. Ve sen diyorsun ki biz bunların tamamını reddediyoruz. on dört asır sonra gelen hocalarımıza, halifelerimize uyacağız. Şeyhlerimize, mürşitlerimize uyacağız diyorsun. Bunlara sımsıkı sarılın ve bunları azı dişlerinizin üzerine kenetlercesine sıkın. Azı dişleri insan bedenindeki, çenedeki en kuvvetli dişlerdir. Muhammed Aleyhisselam kendi yolu ve sahabilerinin yoluna bizi sıkı sıkıya sarılmamızı emrederken bir örnek veriyor. Azı dişlerinizle sıkarcasına. Yemekteki ya da ekmekteki en sert bölgeleri biz ne yaparız kardeşler? Dişle, ön dişlerle biraz kestikten sonra ilk olarak nereye atarız? Azılara atarız. Köşelere. Köşeler en kuvvetli şekilde öğütür. Sen diyor bu Allah yoluna, bu Resulullah yoluna azı dişlerine saldır.
Buraya sağlam gir diyor. Fudayl bin İyad'ın sözüyle bitiriyorum. Ehli sünnet bir kimseyi görünce sanki eshab-ı kiramdan birini görmüş gibi olurum. Birisini görürsem ehli sünnet, o sahabeden olmasın önemli değil. Sanki sahabeden birisini görmüş gibi olurum. Aynı akide çünkü. Değişmemiş. Bid'at ehli birini gördüğüm zaman da münafıklardan birini görmüş gibi olurum. Müslüman olduğunu iddia ediyor, dini değiştiriyor. Dini değiştirdiği için dinin yıkılmasını istiyor demektir. Dinin yıkılmasını isteyen en önemli kavim, en büyük düşman kimdir? Münafıklar. Münafıklar dinimizde müşriklerden daha aşağıdadır. Cehennemde müşriklerden daha aşağıdadır. Ehli sünnete bakış.